Arkadaşlar bugün sizlerle ya, kuzenimle e, Free Admin çekeceğiz. Abone olun lütfen. E, <laughs> like atmamızı istiyor kendisi.
Like atın.
İşte biz komut kullanmayacağız çünkü e, oyunun tadı kaçıyor.
Üç tane silah seçelim.
Tamam. Heh. Başladık. E, bir tane silah seçeceğiz. Öyle karar verdik.
Ben seçtim bile.
Tamam. Ben de seçeyim. No.
Başla.
Ha. Dur ben seçemedim daha. Bir de o, onu ben kullanamıyorum. Niyeyse şey
Ne yapabilirim?
e, bilgisayarda oluyor yoksa top büyümüyor. Yani şey kuzen, kuzenim şu an büyütüyor ama ben de direkt atıyorum. Hiç büyütemiyorum basılı tutunca.
Bütün oyun göremiyor.
Tamam dur. Daha başlamadım. Ben seçemedim ki.
Hızlı seç o zaman.
<laughs> O zaman bu muydu bu muydu? Ya. Ha. Ha buydu. Yok bu bu değil.
Başladık mı?
Dur be. Hı, başla. Bu kötü bir silah ya. Aynen.
Es çerez mayonez.
Tamam bana şey yap.
Bir sıfır.
Poop yap. Ka- kaybettim poop yap. Kendine <laughs> ne yapıyorsun? Dur ben kendime yapacağım.
Ben yaptım sana.
He.
Hadi başka bir şey seç, seç şimdi.
Tamam.
Ben de seçiyorum.
Hmm. Ya da yok ya.
Benim seçeceğim şey tarafta mı kaldı ki?
Bundan bundan kurtulamıyorsun. Olmaz. Ee,
He, o, o yok mu?
yok şu böyle üstüne basıyorsun. Heh, evet bu.
Bir şey deneyeceğim. Ben böyle yarışacağım.
Tamam ben de.
Bunun özel gücünü kullanmak var mı?
Ha bu bu da var. Tamam bununla yapacak.
Neyse hadi olsun.
Ben başlayayım.
Dur dur ben seçmiyorum daha. Ben git.
<laughs> Lan git.
Şey vardı.
Ne?
Başla.
Hayır o ya. O biraz fazla ya. Tek atıyor.
Bir şey olmaz. Doşlarsın.
<laughs>
bir sıfır.
Ya ben niye o şeyi seçtim ki?
Tamam. Bunu da kaldırdım. Şimdi
Hmm.
buldum. Yok ya bu değil. Bu iyi bu değil. İki tane seçmek olsun mu?
Tamam. Ha ben buldum.
Her zamanki tak Her zamanki taktiğimi yapacağım. Gel. Başladı mı?
Evet.
O ne?
<laughs> Ha o çok güzel kılıç. Ama bu da çok.
He, gel.
Tekrar.
Tamam. Bunu seçtim. Bir de bunu seçeyim.
Bu.
Hadi başlayalım mı?
Yok son. Bir tane daha seçeceğim. Ha. Bu işe yaramayacak kesin.
Başla. Ya dur dur dur.
Bismillah.
Bu aralar niye takip etmiyor?
Lan. Ya. Kendi şeyim kend- beni öldürdü.
Kelle. Ben de reset çekeyim. iki sıfır.
E sayılmaz. Neyse.
Kaçta bitme? Beşte bitsin, bitsin. Üçte bitsin.
Yok ya.
Beş, beş.
Onlar az oluyor. Biraz daha azın.
Kerem o çok.
O zaman yedi.
Tamam. Altı yaptık.
Şimdi bunu seçeceğim. Bir de bunu.
Oo, ben buldum.
Başla.
Kerem bittin sen, bittin. Başla. Hadi. Hayır ya.
Lan.
Yat aşağı. Ben yine hmm, bu sefer de bunu değiştireyim ya.
Mobilden oynamak zor ya. Mobilden oynamak zor.
Ölünce zor.
Ya benim o tipim ne ya? Neyse.
Hı, tamam güzel. Yenilmez ikili silah. Yen helal olsun diyeceğim.
Tamam. Başla.
Başlayalım mı? Aa, görünmez olmuş saklanıyor abimiz. Aa. Bak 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 bak. Her yeri tarayalım. Aa! Pup pup pup.
Sen de uçuyorsun.
Ee, ben şeyle uçuyorum.
E, o şeyi kullandın mı? Kullanmadın mı?
Yo şey, bu şey şey. Bu. Roblox. Uçma şeyi. Ya Kerem. Video buna mı dönsün şimdi?
<laughs>
Gel gel. Komut yok, komut yok. Başladı mı? Al. Gel de göreyim.
Ya.
dört sıfır.
Lan yine kel oldum.
Ben full bunlarla aldığımız şeyi alma var mı tekrar?
Yok, olmasın.
Değişik bir şeyler denemek istiyorum.
Bu ne?
Şimdi dört sıfır yedide bitiyor.
Ha, anladım.
Bu neymiş?
Yok. Bu olmasın. Ha, bu iyi.
Bir sıfır lazım. Tamam. Bu neymiş?
Neymiş?
Tamam, bu güzel. Bu olsun. Bir de
Hmm. Bu böyle olur. Bununla beni yenmem mümkün değil. Değil.
ben de bunu aldım. Haydi başla.
De.
Bu kuş niye saldırmıyor?
Saldırıyor, bir şey atıyor bana. Ee, sanırım o şeyi atıyor. Öldün sen. <laughs> Sonunda beş bir. Yok dört bir.
Poop sayılmıyor ya. Poop sayılmaz.
Hayır yok. Sen öldün ya. O yüzden poop. Ben kendime de yapıyorum. <laughs> Tamam.
Hadi böyle sen de cihat yap diyorum sek böyle. E biz nasıl bir şey alacağız şimdi?
Alırız. Ya ben niye kelim?
Ya çok
Rastgele bas. Rastgele bas. Ne geliyorsa.
ben basamıyorum işte. Bu sefer alacağım şeyi iyi biliyorum. Ben ya Kerem aldığımız şeyi bir daha almak olsun. Ben git başımdan.
<laughs> Tamam. Tekrar. Aldığımız şeyleri alabiliyoruz.
beş sıfır. beş bir oldu. beş bir oldu.
Hayır.
Almak var tekrar.
Hayır, daha demin başlamamıştık.
Başladık beş bir.
Başladık mı?
Evet. Ya ben uçamıyorum ya. O şeyi alsam bile. <laughs>
Ya hayır ya, bu olmasın. Bu yasak, bu yasak, hayır. Altı bir alırsam biter. O zaman bir değişiklikler yapalım mı?
Ha, güzel disco.
Kerem, şimdi üç tane şey alalım mı? Ben altı oldum. Veya yine bir taneyle devam.
İki mi? İki iki.
Tamam, iki olsun. O zaman ben yine iki tane en iyi şeyimi aldım. Hadi başlıyoruz.
Başla.
Ya görünmezlik. Gel.
Lan ne oluyor?
Ne bileyim ben ne oluyor. Uçmam lazım.
Dur bir. Benim uç şey yapmam lazım çünkü haritanın dışına uçtum.
Sen niye yalan konuşuyorsun?
Ne?
Sen niye yalan konuşuyorsun?
Lan haritadan düştüm.
Nasıl işte?
Ne bileyim.
Hadi hadi başlıyoruz hadi. Başla. Ya o, o çok şey ya işte. Kaç oldu? Altı iki mi oldu?
Aha.
Ben de buradan alacağım. Ben de buradan alacağım. Bu neymiş?
Ha, kafama bir şey yapıyor.
Dur ben onu alacağım.
Ben bunu alacağım. Bir de
Topçuk. Bir de
<laughs> gel bakalım. Her türlü yeneceğim. Gel. Başlıyor muyuz?
dur. Bu muydu?
Başla.
Heh, tamam.
O ne? altı üç altı üç altı üç. Ben onun daha iyisini alacağım şimdi. Heh, buldum. Başla.
Dur ben seçmedim. Sayılmaz.
Aa, hadi daha.
Yine mi onu seçtin?
Ben bilmem.
Ben de onu seçeceğim. Bir dakika bir.
üç, iki, bir.
La dur başlamadım.
Kolay. Ya hadi daha ya. Kapat fly'ı. Fly mı açtın?
Şey şey buraya gelmek için.
Açarsan direkt toplarım ha. Başla.
La dur.
Bitti. Bitti. Öldün mü? Evet, bitti. Yedi bir. Hadi o zaman bitirelim mi videoyu?
Tamam bay bay. Ya bay bay demeyeyim direkt.
Bakın, like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın.
<laughs> Bir de kuzenimle video çekmemi istiyorsanız abone olun. Bay bay.
Ve yorum yapın. Hadi bay.